Livik şu yani bu akşam olmaz da başka bir akşam inşallah atarız.
Abi sevgilin var mı?
<laughs> Oğlum en kötü soru lan o. Alayacağım şimdi.
Sen mi alacaksın lan?
Ben mi alayım? Yok oğlum, onun ne işi var ya?
<laughs>
Aa Damla seni tanıyorlar.
Lütfen.
Kim tanıyor? Bunlar beni bilir. Kim biliyor?
İbrahim ablam gelmiş diyor. Ya da bana diyor, bilmiyorum da.
Aa evet.
Bana da olabilir. Aa.
Bunu alamıyorum.
Çocuğu normalde takipten çıktım. Ya engelledim. yetmiş dört olması lazımdı. yetmiş beş olmuş yine. Demek ki bir kişi geldi orada. Ulan bir yüz ola, şey on bin olamadık ya. Bu da Livik oğlum. Çocuk.
Lan oğlum ben nereye gidiyorum ya?
Güzel evladım. Bak. Şu an ben zaten dörtlü takımın içerisindeyim.
Abi kar doksan sekiz ne ya?
Kar doksan sekiz. Nasıl bir silah?
Ne bu?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Zaten öleceğim şimdi.
Sakin ol evladım. Alsana. Oğlum o Keloğlan mıydı neydi? O dede çıkıyor alsana deyip duruyor. Onu biliyorsunuz mu? Allah belanı vermesin dede.
Biliyoruz kanka.
Boş ver Keloğlan. Alsana. Dede elma nerede? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ha, abi neyse.
He. He ne?
Ee, <laughs> Evet.
Ne diyorsun ya?
Hmm, İlk defa bak bir şey yemediğim zaman geçenlerde salata yiyordum. Salata yerken abi kazanıyorduk, bir şey yapıyorduk.
Değil mi?
Şimdi olmuyor böyle.
Evet. İbrahim diyor ki Damla'ya ablama selam söyle diyor.
Oo aleykümselam yeğenim.
<laughs>
Abla diyorlar bana, ben o kadar büyük değilim ya.
Yaşlısın.
A C Baba.
Acil. <laughs> Şu an oyunla
A C Baba
Evet.
ilgileniyor.
cevap ver.
<laughs> Aa dokuz kişi var lan.
A C Baba sence ben kaç yaşındayım?
Hemen söylüyorum yirmi dört.
Aa.
Bir şey diyeceğim.
Al.
Nasıl yirmi dört?
Al. Tam soracağın zamanı buldun.
A, A D, A, A D konuşuldu.
Al. Al.
Bir şey diyeceğim. Ne demek yirmi dört ya? Nerede o? Ben şimdi seni vuranı öldürmeye gidiyorum.
Oğlum adam burada lan.
Abi
Aha vurdun amla.
Ne oldu?
Aha.
Ne oldu? Ne oldu?
Al onun ötekini de ben vurdum.
Söyleyin.
Awesome.
La bunun şarjörü de ne çok zor zor zor. Acaba buraya gelebilirsin ha. O Damla sen ne yapıyorsun lan?
Al sana. Al sana.
Alsana.
Al sana. A C Baba'ya soru sordum. Soru sorarken adamı öldürdüler. Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Ah.
Bir de beni öldürüyor. Nereye atlıyor?
Gelin buraya. Gel buraya gel. yedi kişi var zaten.
Oraya mı gelelim geri amca?
Ge- bir şey diyeceğim. Oraya geleceğim de şimdi. Ben ne demek? Neyse yirmi dört yaşındaymış.
Oğlum adam indi lan.
Aynen lan be.
Memo.
Al.
Alsana. Allah cezanı vermesin dede.
Bakınız efendim. Çok güzel adam öldürdüm. Sonra bana bot mod demeyin.
Memo. Ne yapıyorsun orada?
Tamam, tamam. Birileri var da onlara bak.
Evet var.
Al.
Damla'yı burada çektiler ya zaten.
I got supplies.
Aa, siz yukarıda mısınız?
He, dedim ya buraya gelin diye.
Hmm.
Gel damla gidelim gel. Araba var gel.
O cokladı lan makine. Memo.
He, hı?
İçeriği sen mi sisledin? Yok.
Al.
Yok. Alacaklar şimdi.
O zaman aleykümselam. La şeyi de yok ha. Silah da yok. Ay silah diyorum. E, bombe mombe de yok. Vallahi kalmamış ha. Şurada molotof var.
Ana ben mi sıktım? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Telefon kendi kendine ateş etmiş lan camdan çıkıp.
Ha, bir şey olmaz bir şey olmaz. İyi iyi. Böyle iyi iyi.
<laughs>
Memo almışlar lan.
Tamam.
Yemin ederim.
Adam adam görünce de sıkmayın. Tamam.
Telefon kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Nerede? Adam burada, adam burada.
Marked a location.
Geliyoruz amca dayan.
Memo adam oğlum burada burada. Hemen önünde.
Hmm.
Birimize vurdu.
Daha haritanın yarısındayız.
Help!
Çok az.
Mehmet de öldü. Bence gitmesek mi
Hmm.
Canı çok az.
acaba?
Gelmeyebilirsiniz de.
Geldik artık.
Çünkü burada adam.
Nerede oğlum burada?
Tam önünde.
Bunlar ölecekler ben.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa! Allah belanı vermesin lan.
Çok iyi.
Sonunda vurduk be şunu be.
Awesome.
Gel buraya.
Tut tut.
<laughs> Ölüyorduk oğlum ya.
Ana burası.
Su basacak.
Çok değişiyor bunlar.
Ses var.
Gerçi alan geliyor ya. Alan dışı bunlar. Abi gitmesek mi ya?
Bence de. Onlar ölsün.
Oh.
Gitmeyek gitmeyek. Biz şu
Ölse mi?
Memo.
evlere girek mi? Benim silahım yok.
Marked a location.
Hadi gir.
Kanka.
Gir gir hadi gir.
Marked a location.
Saklanamadım burada. Neyse sen git.
Ne? Sen oğlum dur seni ben, ben seni alacağım da.
Ay, belki benim gibi araba sürüyor.
Marked a location.
O, a, görebiliyor musun sen şu an?
Şurada tam.
Ananın nikahı ya.
Tam orada bakıyor şu an. Kafası açık.
Marked a location. Marked a location.
Gel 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 gel.
Oh çok.
Oo, buralara girmişler.
Kal oğlum kal.
Bitirmen lazım. Bitirmen lazım. Bitirmen lazım. Kalkacak. Heh, bravo.
Tamam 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 tamam. otuz saniye. Şeyi alamadım.
Aa biri var.
Şeyi alamadım.
Hacı biri var.
Mızrağı mızrağı.
Ama neredesin sen? Geliyorum.
Anlamayı mı?
Acil can bas.
Aa
Al oğlum, kılıcı aldın mı?
Ha, orası sende.
Kılıcı almış mı?
ah, kalbim.
Tamam. Şunun tekini buna çekebiliriz.
Biri daha var ama dikkat et.
Tamam, şunu da şöyle çekelim.
Evet.
Oo tamam. Memo ölüyorum. Acil kit bas.
Can basıyorum. Can bas.
Çık oradan. Oğlum neler yaşadık la biz. Sel basıyor. Baba çeşmeyi açık unuttular ya.
Nereden çıkacağız? Çıkma yeri nerede?
Gel gel. Gel gel. Kam kam kam. Zaten şimdi yüzeceğiz. Beni takip et.
Marked a location.
Burada değil mi lan? Nerede lan? Gel gel gel.
Marked a location. Marked a location.
Ha bura.
Ya resmen iki ayrı savaş veriyoruz ya.
Memo geldin mi?
Geldi.
Tamam. Damla biz de size geleceğiz inşallah. Siz neredesiniz?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Oğlum nasıl kasıyor biliyor musun şu an? Cayır cayır yani.
Aynen.
Aynen kardeşim. Aynen ha.
Aynen. Aha git. Şükürler olsun hayatım sen kimsin.
O sen miydin?
E niye demiyorsun kitim yok diye ya? Burada bir sürü kit var.
Aa, bir şey diyeceğim. Aklıma gelmedi Hacı Baba da burası kasıyor.
Bak.
Bence adam çıkacak bir yer.
Acuk, acuk beğenin la. Damla sizin oraya tam şey düşecek çünkü. Yine drop düşecek. Ha yok lan, siz Fiskerus'tamışsınız ya.
Gene mi ya?
Sizin ne işiniz var orada ya?
Neredeymişiz?
Fiskerus.
Kim?
Neredeymişiz?
Kim?
Fiskerus abi.
Bizim niye haberimiz yok öyle bir yerde ol?
Oğlum öyle. Oradasınız lan.
Aynen biz Fiskerus. Burası neresi ya? Nasıl nasıl isim veriyorlar ya?
Memo şurada <laughs> şurada araba var.
Marked a location.
Oğlum dur, şurada elli iki param varmış.
Gidelim kanka.
Gideyim kendime tüküren silah alacağım.
Tüküren silahı mı?
He, bir tane şey var ya. Tüh yapıyor, Allah belanı vermesin.
Yok şuran mı?
Ana burası Misten yakınıymış. Ya Hacı Baba ben gidiyorum ama bizim arabamız yok muydu?
Memo sen misin o arabayla?
Benim kanka.
Tamam.
Yani vardı da araba geride kaldı.
Geride kaldı şarkılar olan.
Al.
Oo, benim de altmış üç tane varmış lan.
Yok.
Al o zaman dur. Al. Şunu da al.
Alsana.
Tamam lan. Bırak.
Ne güzel gidiyorum senin yanındanmış.
Tamam.
Oğlum benim bile iki kilim var. Oyunun güzelliğine bak. Şimdi ben bunu söyledim ya kesin vurulurum bir yerden.
Benim bile. Bana da öyle geliyor da. Memo. Vatos alsana Vatos. Vatos'la daha hızlı seri gideriz. Adam geldi lan. Bak bak bak. Aa gerçek lan bu.
Abi ben size yaklaşmayı... Allah.
Aa Memo burada burada.
Marked a location.
Adama bir de şey deniyoruz.
Ağacın
El bombası atıyor, el bombası atıyor. Kaç kaç. La kaçsana, öleceğiz şimdi burada.
Vatoslular var Ahmet abi.
O adamı darlasana hemen camdan.
Mermim yok ya.
Memo. Adamı şu camdan darlasana.
Marked a location.
Kanka o camlar değil mi? Ama göremiyorum.
Kaçmıştır oğlum.
Oo yukarı çıkmış.
Awesome.
Nereye yukarı lan?
Neredesin?
Ben niye göremiyorum? Gel bu başımıza bela olacak gel.
Yukarıdan
Vatos gel. Pis, pis. Come. Bir...
Help!
Aa! Mehmet'i haşladılar.
Aha.
Yapma be.
Oğlum neredeler lan? Memo? Kılıcı bırakmayın be.
Kanka ben kendimi kaldırıyorum.
Ha tamam. Ben şimdi o lavuğa bakıyorum da nerede diye. Aa bu tepeye çıkmış. Senin oğlum bak.
Abi Minştein'den üç dört kişilik bir takım geliyor. Minştein'den dört kişilik bir takım geliyor. Tam da hiç hareket etme, bunlar sese gelecek şimdi.
Değil mi?
Hiç hareket etme. Bot taklidi yapıyorlar.
Tamam.
Aynen.
Dur Memo.
Aynen.
Allah çok heyecanlı.
Şu an hiç hareket etme. Bakayım.
Allah Allah. Tavuklar bizi ne uğraştırdı ya.
Kaldırmaya gidecekler şimdi amca bak.
Ben olduğum yerde yatıyorum vallahi Hacı Baba.
Kaldırmada şu an adamlar.
Aha evet.
Düşman görüldü.
Bak biri burada.
Amca size doğru gelecekler. Biz de arkadan
Location.
Yemin et.
sıkıştırırsak, sıkıştırırsak iyi olur.
Oğlum. İso da bravo ekip diyor. İso da burada. Adam göstermiyor kafayı. Biri burada.
Marked a location.
Sen hangisini vurdun?
O değil.
Aha onlar şimdi size dönecek.
Marked a location.
Adam burada burada.
Adam adamlar kaldırmada bekliyor.
Ayıp görebiliyor mu?
Göremiyorum. Sana yukarı doğru geldi.
Marked a location.
Help!
Aa!
Aa, beni baydı.
Aa, süre bitmiş lan.
Diğerlerini açık vermeyeyim diye.
O kaldırmaya gitti arkadaşını da.
Oğlum her yerdeler. Şurada da var.
This way to the play zone.
Şurada var.
Nerede oğlum bu?
Şu kulübenin, şu kulübenin içinde var.
Help! This way to the play zone.
Memo?
Bak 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 şurada.
Her yerdeler ya.
Kafasını... Oğlum burada bir yerde lan lavuk. Burada lan.
Şu an şuradalar amca bak.
Şurada. Aynen, ben izleyeyim bari size de söyleyeyim.
Bakayım.
Aa, adamın da arkadaşı var burada. Ölüyorum ben. Memo?
Ben nasıl söylüyorum?
Suya kaptırdım da o çakalı. Ben şurada bir yerde cam basmam lazım.
Sen mi aldın?
Baba ben büyük yok, burada bir tane bu şey A P K vardı, onu aldım ya.
Nereye aldın?
Damlalı ağacı ölmüş.
Biz öldük çünkü her yerdeler.
Evet. Aa, adam arabaya bindi.
Memo, alana gitmemiz lazım. Gel. Come to Dubai, gel.
Geleyim mi sana göre?
Ben geldim.
Buyurun efendim.
Bak lavuk burada bir yerdeydi. Nereye gitmiş olabilir?
Arabaya bindi de.
Buralar, buralar çok tehlikeli.
İşte buralar çok tehlikeli. Evet kanka. O lavuk burada bir yerde ama çözemedim. Nereye gideceğiz?
Ha gayret, beş kişi kaldı.
Şura. Oo, yiyin birbirinizi yiyin. Memo yapacak bir şey yok. Buradan sonra saldıracağız.
Üç kişi kaldı.
İn in in.
Alan dışı hortumu çalıştıracağız.
Hortum değil de şu direğin dibine geliyor.
Memo sanki senin solundan ses geliyor. Evet, ha abimmiş.
Bakacağız.
Kulübenin oralarda bir adam vardı işte. Ama nereye gitmiştir bilmiyorum.
Burada.
Mehmet senin kulübenin orada.
Marked a location.
Şuraya diyor.
Kaç? üçe ikiyiz. O iki ikiyiz. Aa, bu Sifo.
Aa biri daha gitti.
Beni vuran çocuk hala burada ha.
Aa bence sol, aynen amca sollu sollu git abi aynen. Soldan açıl. Sol tepeye bir de.
Allahu Ekber.
Memo adam biri burada.
Marked a location.
Aha geliyor karşında Memo.
Aa bak bak önünde bak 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 yattı önünde gördün mü?
Bir burada yere yatmış. Yere yatmış.
Marked a location.
Solda bak solda yattı.
O şimdi alamayacağım mı sanıyor onu? Gel buraya. Gel buraya. Aldın mı onu? Alamadım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bana sıkıyor. Adamsın, adamsın.
Güzel güzel.
Sofi var bir tane de. O nerede acaba? Aa, o da burada Memo. Hemen önümde.
Marked a location.
Aa, onu da aldım galiba. Aldım. Oğlum nerede bu? Adam nerede? Aa, alan dışıymış, alan
Marked a
Memo
dışı.
location.
sağda.
Çok iyisin. Onu çek, onu çek hemen. Memo burada.
Marked a location.
Aa, yok yok, bunda can var, bunda.
Marked a location.
İkisini de çek. Adamsın ya.
Yes be. Yes.
Bravo be.
Aa,
Kral kral.
Çok iyi.
Victory belongs to us.
Ben adamı nereye fırlatacağını bilmiyorum ki. Normal gitti sandım.
ben de göremedim adamı.
Süper.
Çok kayboldu.
Damla da hala loot yapıyor.
Victory belongs to us.
İşte görüyorsun değil mi? Neler yapıyoruz neler de işte.
Hı hı.
Eyvallah İbocan.
Aferin. Çok iyiydi.
Oğlum yetmişe düşmüş.
Memo.
Abone çıksın diye uğraşıyoruz. Abone düşüyor.
Bak kendi kendine sıkıyor.
Ya bırak sıkıyorsun.
Kendi kendine kasıyor. Gördünüz mü?
Bu testte bir işlik var ha. Ay.
Lan Allah çarpsın.
Sağlık olsun. Gerçek adam orada silah denedi. İkiso gördün mü ya? Böyle bir şey olabilir mi? Goat. Aleykümselam diyorum ya. Yavrucuğum sen duymuyor musun beni? Daha demin de yazdın. Elle onlar geri çekilmiş. Niye öyle olmuş? Allah'ım ne kadar güzel işler var ya. dört üç üç iki.
Çok iyi.